Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sakar Bey. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ın bir bölümünde arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz öbür bölüm Noob'a troll yapmıştık ve bu bölüm arkadaşlar Noob'u hapishaneye attık diye şaka yapacağız arkadaşlar. Şu anda şey alacağım yani komiser alacağım arkadaşlar. Komisere diyeceğim ki Noob'u yani içeri alın diyeceğim. Buraya da Among Us bu arada arkadaşlar bizim şehrimizi işgal etmeye başladı, anlamadım ben de o arada. Yani arkadaşlar kısaca bugün Noob'u şey atacağız yani hapishaneye atacağız ama suçsuz bir şekilde yani. Böyle trolleyeceğiz arkadaşlar. Böyle ağlatana kadar trolleyeceğiz yani. Şöyle hemen arkadaşlar yağmuru kapatalım. Ondan sonra direkt kapatalım yani sesi. Arkadaşlar Among Us'lar bu arada şehrimizi basmaya çalışıyor. Bakarsanız şöyle tiplere bakıyor. Şöyle bir tane vurabiliyor muyum diyeceğim de şöyle bir vurayım, öldüreyim şunu ya. Vallahi ya. Şöyle arkadaşlar hemen şunları bırakalım. Arkadaşlar bu arada bu video tam tamına 400 like gelirse en önemli karşını görmüş olursunuz. Hemen şöyle ne yapmak istiyorum biliyor musunuz? Şimdi komiser arıyorum. Alo! Komiser abi!
Efendim Sakar Bebek. Ne oldu şimdi söyle bakalım bana.
Ya komiser bey, biliyorsunuz bizim noob vardı biliyor musun? Onu bu şey yapacaktık ya sahteden. Şu anda o CSGO oynuyor evde. Sahteden şey yapacağız, hapishaneye atacağız onu. Yardım eder misin ya, böyle sahteden gel evi bas filan filan, tamam mı? Onları ayarlayalım.
Olur olur. Eve gelirim hemen. Komiser beyler de gelirim eviniz önüne ya da tek başıma gelirim. Silah çekerim. Hemen bu hapishaneye atarım, tamam mı? Ondan sonra biz bunu bir ağlatana kadar bir cezalandırırız, tamam mı Sakar?
Tamam tamam. Neyse arkadaşlar biz de şimdi eve gidelim. Komiser bey de zaten eve doğru gel gelir yani. Şöyle arkadaşlar hemen eve gidelim bakalım neler olacak neler olmayacak ya. Vallahi çok heyecanlıyım. Neyse arkadaşlar şöyle gidelim. Öncelikle ben şuradan bir kendime set almak istiyorum. Ne set alayım arkadaşlar? Kendim belli olmaması için şuradaki set alayım. Parasını da bırakacağım yani. Her şey zaten 64 şey olduğu için şuraya 1 lira da bırakayım. Tamamdır. Hemen şu seti giyeyim. Hop, korkutacağım ben de. <laughs> Ya yine Among Us ya. Geber lan. Allah ya. Bunlar çok kötü kişiler arkadaşlar. Bunlara yaklaşmayın yani. Bunlar iyi kişiler falan değil. Şöyle. Ne yapıyorsun lan?
İyiyim, sen ne yapıyorsun? Ben de gittim CS oynuyordum, şimdi bir su alıp geleyim dedim. Bu üstüne kıyafete bak, sen kimsin?
Benim Noob, benim Sakar Bey. Yeni kıyafet aldım valla, canavar kıyafeti. Herkes trollüyor. Şimdi ben yukarı gidiyorum, biraz dinleneceğim, tamam mı? Ya da aşağıda biraz dinleneceğim.
Tamam tamam, sen git ya, vallahi ben de biraz eğleneceğim.
Tamam ben gidiyorum. Şimdi gidelim arkadaşlar, hemen şöyle komanda arayayım yani. Şimdi gelebilirsin, gelebilirsin abi, gelebilirsin.
Hemen geliyorum. Hemen geliyorum, telefonu kapat. Evet arkadaşlar. Şimdi Sakar Bebek telefona geldi biliyorsunuz. Sen de buradan ayrılma. Yoksa sana burada sıkarım bir tane, öldürürüm seni, bayıltırım ha. Neyse arkadaşlar şimdi gidelim. Nubu şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bir korkutayım onu bir güzel yani. Ondan sonra da bir şeyler yaparız işte. Neyse araba almaya gerek yok. Zaten evleri bura. Şöyle gidelim bakalım. Hop şöyle 1 2 şöyle bakalım, tıklayalım önce. Tık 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 tık.
Kimsiniz?
Ben siz kimsiniz? Kapıdaki olan kişi.
Noob aç kapıyı polis.
Kapı açık polis bey, içeri girebilirsiniz.
Hemen benim de karakola geliyorsun. Hemen ben de karakola geliyorsun. Şöyle alalım arkadaşlar, bunu koyalım hemen. Hemen ben de karakola geliyorsun. Suçlusun. Hemen benimle gelmen lazım yoksa seni öldürürüm. Yani hapishaneye atacağım çünkü seni, gel buraya. Suçlu seni. Sen gitmişsin iş yeri falan soymuşsun. Gel bakalım böyle.
Polis bey yemin ederim ben kimseyi soymadım ya. Vallahi kimseyi soymadım. Ben de CSGO oynuyordum. Sakar Bey bunu ne diyor ya? Polis bey ne diyor?
Vallahi ben de bilmiyorum. Aa, polis bey, bu niye şimdi Nub'u atıyorsunuz ki hapishaneye?
Noob hırsızlık yapmış çünkü. Noob hırsızlık yaptığı için hapishaneye gelecek. Şimdi beni takip ediyorsun Noob. Yoksa seni yenişten öldürmek zorunda kalacağım ya da bayıltmak zorunda kalacağım. Ne? Hadi gel beni takip et şimdi. <laughs> Arkadaşlar bak nasıl korkuyor, nasıl korkuyor. <laughs> Gel bakalım sen beni takip et. Gel beni takip et. Neden gelmiyorsun? Gel buraya. Yoksa seni öldürürüm.
Hayır ben gelmeyeceğim ya, ben suçsuzum ya. Vallahi benim gelmeyeceğim ya. Ben suçsuzum ya. Gelmek istemiyorum ya.
Hayır geleceksin buraya. Hemen geliyorsun böyle. Yoksa seni gebertirim. Gel şuraya. Hayır geleceksin, gel buraya. Yürü. Yürüyeceksin. Yürüyeceksin. Yürü. Yürü sıkarım yoksa yürü. Hayır ya. Yürüyeceksin. Bunu kıralım ya. Bunun yüzünden giremiyor. Yürü. Yürüyeceksin yoksa seni öldürürüm. Allah Allah. Siz bir de polise emre mi veriyorsun sen? Gel bakalım şöyle. Seni bir hapishaneye atalım da sen akıllan ya. Vallahi diyorum. Allah Allah. Neyse polis Mahmut. Polis hadi. Bunu şimdi hapishaneye atıyoruz. Çaktırmayın. Şimdilik bir yalancılık yapıyoruz yani. Trolleyeceğiz bunu. Böyle korkutun, tamam mı?
Ya polis bey ne olur beni rahat bırakın ya. Ben suçsuzum diyorum. Neden anlamıyorsunuz? Suçsuzum ben, suçsuzum. Beni rahat bırakın ya. Vallahi ben bir şey yapmadım. Yemin ederim ben bir şey yapmadım ya.
Hayır hemen içeri giriyorsun. Hemen şöyle yürü bakalım. Yürü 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 yürü. Bir de hırsızlık yapıyor. Bir de suçsuzum diyor. Hemen sen şöyle gel bakalım. İçeride kal bakalım şöyle. Ben de Sakar bebeğe uğrayıp geliyorum. Tamam mı, sen burada kal bakalım. Sen şurada kal bakalım. Allah Allah. Bir de suçsuzum diyor. Hemen şöyle gidelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok pis korkutuyorum şu anda. Yani ben bu arada Mahmut abi yani gördüğünüz gibi kılığa girdim. Şunu hemen içinde yatalım da içimiz görsün yani. Mahmut abi şu anda Sakar bebeğin yanına gidiyorum ve konuşacağım onunla. Çok pis korktu arkadaşlar. Yani gidelim hemen şöyle bir bakalım bakalım ne yapıyor Sakar Bebek. Sakar Bebek, Sakar Bebek. Vallahi çok pis korkuttum ha.
Korktu mu? Oha, nasıl korktu lan o kadar? Neyse şimdi sen oraya git, ben oraya geliyorum, tamam mı?
Tamam tamam ben gidiyorum şimdi. Sen de gelirsin. Hop arkadaşlar şöyle gidelim hemen. Hop tamamdır. Hop tamamdır şöyle gidelim. Hop hop. Şimdi seni hapse atıyorum. Gel bakalım sen şöyle. Gel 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 gel. Sen gel bakalım şöyle. Takip et beni bakalım. Ya buraya hapishaneye gireceksin. Gel şuraya. Gel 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 gel. Şöyle kal. Şimdi Sakar bebek gelecek. Seni hapishaneye atacağız, tamam mı? Gel buraya.
Evet arkadaşlar, şimdi Noob biliyorsunuz. Demin şeyi hapishane yaptılar yani. Bizim Mahmut abi hapishane yaptı. Ama ismi polis diye gözüküyor arkadaşlar, kusura bakmayın bu arada yani. Mahmut abi bizim kılığa girdi yani, polis kılığına. Hepsiyle konuştuk, polis kardeşler yani. Gideceğiz şimdi Noob'a, bakalım ne yapmış ne yapmamış. Öncelikle arkadaşlar bu hediye yani hediye alacağım Noob'a. Çünkü onun kalbini kazanmam lazım. Ona bir şu anda bir haksızlık gibi bir şey yapıyoruz yani arkadaşlar. Ona bir troll gibi bir şey yapıyoruz yani. Kusura bakmayın bu arada. Şimdi gidelim, Noob'un gönlünü alacağım ama öncelikle biraz daha trolleyelim. Noob, polis bey, yani bu Noob ne yaptı? Niye hapishaneye atıyorsunuz?
Bu noob hırsızlık, tecavüz hepsinden yapılmıştır valla. Bunları şimdi hapishaneye atmayalım da ne yapalım ya Sakar Bebek Bey?
Yemin ederim ben hiçbir şey yapmadım Sakar bebek ya. Bu yalan atıyor ya. Yalan atma vallahi seni döverim ya. Yalan atıyor ya. Yemin ederim ya. Ben böyle bir şey yapar mıyım Sakar bebek? Yemin ederim yapmam ya. Baksana ya. Yalan attı gözlerinden belli. Bembeyaz gözleri var. Gözleri sulandı bile.
Yani polis bey, Noob benim bayağıdır arkadaşım. Öyle bir şey yapmaz ki Noob. Hep benim yanımda CSGO atarız. Oyun oynarız yani kısaca. Valla ne bileyim hep yanımda oynar, bir şeyler yapar. Ama bir suçu varsa yani söyleyin. Ben de ona göre hapishaneye attırayım yani.
Ya tecavüz falan yaptırıyorum. Siz bana inanmıyor musunuz? Sizi de hapishaneye atarım şimdi ha. Allah Allah. Noob hemen sen de hapishaneye geçiyorsun.
Polis bey ben gidiyorum. Size kolay gelsin yani. Şimdi ben ne diyeyim ki size? Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse hapishaneye atın siz. Ben de valla ne yapayım ki, eve gideyim. Noob kusura bakma. Valla senin bir suçun varmış. Ben bilmiyorum ne yaptıysan. Bir yıl yatıp ya geri gelirsin ya. Neyse ben gidiyorum, hadi eve görüşürüz. Arkadaşlar Noob'u var ya öyle bir trollüyoruz ki şu an. Yemin ederim altını etti, altını etti. Hapishaneye attık arkadaşlar, altını etti. Şimdi hapishaneye atılacak. Ben de şurada oyuncak seçeyim yani Noob'a bir tane. Yani hatta ona bir tane bilgisayar alalım ya. Ona bir tane PlayStation alacağım arkadaşlar. Şöyle PlayStation'lar ne kadarmış? Yani bunları bir fiyatlarına biz kina atar biraz görüşürüz.
Evet Noob Bey. Şimdi sizi bir hapishaneye atalım da ondan sonra konuşuruz bu işleri. Gel bakalım sen şöyle. Sen şöyle bir gel bakalım. Gel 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 gel. Sen öyle bir haksızlık yaparsın ve ben yapmadım diye ha ha şey yaparsın ha demek. Ha. Sen şöyle geç bakalım. Geç bakalım içeri. Sen şöyle geç bakalım içeri. Şöyle geç bakalım. Allah Allah. Sen bir hırsızlık yaparsın. Hem tecavüz yaparsın. Bunları ona rağmen hem kendini suçlarsın ha.
Ya polis bey, ben yaparım diyorum. Neden bana inanmıyorsunuz ya? Vallahi ben yaparım ya. Vallahi ben yaparım. Vallahi ben yaparım ya. Yemin ederim ben yaparım.
Sus, yalan söyleme. Senin her zaman gördüğüm şekilde gördük yani. Sen hem her zaman yalan söylersin, her zaman yalan söylersin. Bıktık ya. Yemin ederim bıktık ya. Sen şurada dur bakalım. Şimdi ben gidip Sakar Bey'i arayacağım ve bütün cevapları söyleyeceğim. Tamam mı? Burada dur. Arkadaşlar ben kıyamadım, ağladı ya. Yemin ederim telefonla bir şey arayacağım. Sakar Bey'i arayıp geliyoruz arkadaşlar.
Sakar bebek, Sakar bebek. Vallahi Noob ağladı, ne yapayım ya, ben kıyamıyorum artık buna, ne yapacağım bilmiyorum ya. Kıyamadım ben Mahmut abi bu arada. Kıyamadım buna ben, ne yapayım?
Biraz daha oyala Mahmut abi, biraz daha oyala. Ben ona şimdi hediye alıyorum. Skip seslerimi tamam mı? Biraz daha oyala. Ben de ona göre yani şey yapacağım biraz. Ona hediye hazırlayacağım. Yönünü almaya çalışacağım ondan, sen biraz daha oyala, tamam mı?
Tamam, biraz daha oyalamaya çalışırım. Neyse arkadaşlar, şimdi gidelim biraz daha oyalayalım yani. Şöyle. Hey Noob, sen burada dur bakalım, ben biraz gidip çay içip geleceğim. Şöyle arkadaşlar biraz gezelim yani. Noob biraz daha dursun orada. Ağlayıcı ağladı arkadaşlar ya. Vallahi içim el vermedi ya. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Şöyle gidelim arkadaşlar, biz de biraz yani sinemaya gidelim. Şöyle gidelim biraz sinema izleyelim yani. Sizlere sinemayı göstermedim. Size gösterdim mi göstermedim mi bilmiyorum ama. Yani ben Mahmut abi, ben buraya yeni geldim. Taklit yapıyorum, hepsini yapıyorum. Geçeceğim şimdi arkadaşlar sizlere yani. Tamamdır. Gidelim şimdi bakalım biraz sinemada film filan izleyelim. Anlamadım ben de. Sakar Bey şey yapıyor ya, sen biliyorsunuz hediye hazırlıyor. Sakar Bey hediyesini alarak yani onu bir mutlu etmeye çalışacağız. Şöyle en yukarı doğru çıkacağım çünkü en yukarısı da en güzellerinden bir tanesi. Hop şöyle biraz oturalım şöyle. Hop tamamdır. Abi bitirme sahnesine gelmiş, neyse. En baştan izleriz. Bekle bitsin hemen arkadaşlar. Hop the end, tamamdır, bitti. Şimdi başlıyor. Evet, kardan adam geliyor. Ağaçlardan zıpladı. Üstüne geldi. Hemen. Aa, uzaylı geldi lan. Uzaylı geldi, kaç kardan kaç kardan kaç. Kardan adam kaç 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 kaç. Allah'ım ya. Uzaylı kazandı. Bitti film ya. Neyse. Şöyle gidelim hemen ya. Vallahi diyorum ya. Bıktım bıktım. Bıktım ya. Sıkıldım. Neyse gideyim de Sakar Bebeği söyleyeyim de çıkartalım artık şunu bu ya. Vallahi sıkıldım ya. Allah'ım ya. Aa, burada bir tane koyun dur, bunu çıkartalım. Çık. Ha tamamdır. Aa, özgürlük. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım. Bir bakalım şöyle bizim garajlarda bakalım çalınan araba falan var mı? Araba falan çalındıysa gidip hemen bir tane suç dosyası açalım. Ondan sonra da şey yaparız yani. Bir kontrol edelim yani. Arkadaşlar bu arada bu videoya yani like'ları esirgemeyi unutmayın. Çünkü Sakar Bebek biliyorsunuz emek veriyor ve her şeyi yapıyor. Sizler için yapıyor hepsini. Siz de bir like esirgemeyin ve videoyu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse gidelim bir arabaları kontrol edelim. Ondan sonra gidip Sakar Bebek'i arayayım ben bir. Sorayım bakalım artık çıkartayım mı çıkartmayayım mı yani. Tamamdır. Şöyle hop tamamdır. Bir bakalım. Ha, tamamdır. Bu neymiş bir bakayım plakası. A21 31. Bu neymiş? 01 Adana. Bu ne? 01 Adana. Bu ne? Bu ne la? Bu bilmiyorum. 2103 AB yazıyor. Bu ne? Bunun plakası yok. Ne plak?
Bir dakika. Komiser bey, komiser bey. Burada plakası olmayan bir araba var. Neresi burası? Garajın en üstü sağ taraftan, en sağdan bir sağsı. Hemen tamam, geliyor musunuz? Tamam, hadi görüşürüz. Neyse gidip Sakar Bebeği arayayım ben de. Sakar bebek, Sakar bebek. Aldım hediyesini.
Aldım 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 aldım. Sen gelebilirsin artık. Ben gidip onun hediyesini vereceğim. Mutlu edeceğim biraz ya. Vallahi içimden vermedi benim de ya. Neyse hadi gel sen oraya, ben geliyorum. Tamam geliyorum.
Tamam ben geliyorum. Sen de gelirsin. Neyse arkadaşlar şöyle hemen aşağı inelim ve oraya gidelim.
Evet arkadaşlar bu kadar troll yeter yani. Vallahi sıkıldım yeter. Şöyle gidelim Nub'u şimdi mutlu edelim yani. Vallahi ben sıkıldım ya. Şöyle gidelim mutlu edelim şimdi, şaka yaptığını söyleyelim yani. Burada da zaten Mahmut abi gel. Biliyorsunuz nöbet yapıyor. Mahmut abi artık vallahi edelim ya. Vallahi sıkıldım ben de ya. Neyse. Noob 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 noob.
Efendim beni çıkart artık buradan, vallahi sıkıldım ya. Ben bir şey yapmadım diyorum, yapmadım yapmadım. Vallahi yapmadım ya, yemin ederim yapmadım ya, yapmadım ben hiçbir şey yapmadım ya. <laughs> Ben bir şey yapmadım, buraya tatile geldim ya.
Biliyoruz biliyoruz. Sana şaka yaptık. Neyse al böyle. Ben de videoyu bitireceğim vallahi. <laughs> Şu PlayStation'ı sana şöyle bir takdim edeyim. Şöyle bekle. Buraya attım. Sen gelirsin yani ben seni şuradan bir çıkartayım şöyle bir de. Al bunu. Seni bir de çıkartırım. Seni PlayStation'ı al, ben de videoyu bitiriyorum. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Didn't even get to cross.